Uyandıktan sonra konuşmakta güçlük çekiyordu. Doktorlarına bir mesaj yazdı. Bu doktorları ağlatan bir mesajdı. O duygusal anı yaşayan o doktor Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi'nde bizleri bekliyor. Arkadaşımız Kaan Temeltaş'ın hemen yanında. Kaan, sözü size bırakıyorum.
Buket Güler, koronavirüste Türkiye'nin dört bir yanında mücadele devam ediyor ve bu mücadele sırasında da bazen gözyaşlarımıza hakim olamayacağımız anlar da yaşanıyor. kırk bir yaşındaki bir müzisyen e, koronavirüs şüphesiyle e, hastaneye başvurdu ve bu şüphenin ardından da koronavirüs testi pozitif çıktı. Yoğun bakıma alındı durumu ağırlaşınca ve dokuzuncu gününde yoğun bakımdan çıktı. Yoğun bakımdan çıktığında da doktoruna bir not bıraktı ve notta şu satırlar yazıyordu. Eşim meraktan ölmüştür. Servise çıkacağımı arayıp söylerseniz ömür boyu duacınız olurum. İşte bu notları okuyan doktor Profesör Doktor Yalım Dikmen, e, Yoğun Bakım Bilim Dalı Başkanı şu anda yanımızda Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde e, görev yapıyor. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Bize o notu okuduğunuzda hissettiğiniz şeyleri anlatır mısınız?
O notu aldığımızda e, aslında ben görmedim, asistanlarım bana gönderdiler. Hakikaten e, göz yaşartıcı, duygulandırıcı bir not. Bunları zaman zaman yaşıyoruz. Yoğun bakımda çalışınca bu tip şeylere insanlar alışık oluyor aslında ama bugünler çok olağanüstü günler, e, çok daha zor durumda hem hastalar hem hasta yakınları. Ziyaretçi giremiyor yanlarına, haberleşmekte sıkıntı çekiyorlar aileleriyle. O yüzden ayrı bir önem taşıyor. Tabii ki hasta bizim için çok yüz güldürücü bir hastaydı. Oldukça ağır bir durumda almıştık yoğun bakıma ama çok iyi cevap verdi tedavilere ve yoğun bakımdan çıkartmayı becerebildik.
Peki şu anda yoğun bakımdan çıktı artık. Ee, koronavirüs şüphesiyle hastaneye kaldırılan hastalar evet aileleriyle iletişim kuramıyorlar. Peki nasıl bir çaba içindeler? Yani nasıl aileleriyle iletişim kurmaya çalışıyorlar? Bu tarz notlardan daha fazla alıyor musunuz?
Tabii tabii yani birazcık kendileri durumları düzeldiğinde, biraz kendilerine geldiklerinde ilk sordukları genellikle aileleri oluyor zaten. Ee, biz ailelerle her gün telefonla bilgi vermeye çalışıyoruz. Her gün artı hastaların durumları ile ilgili telefonla ulaşıp ailelerine bilgi veriyoruz ama yoğun bakıma girmeleri yasak. Hastaneye de girmek genellikle istemiyorlar zaten, ancak bu kadar oluyor. Ee, bazen e, ekibimden arkadaşlarım e, görüntülü konuşmaya çalışıp aileleriyle göstermeye çalışıyorlar ama bu da her zaman yapabildiğimiz bir şey değil ve kendi çabalarıyla, kendi fedakarlıklarıyla ekibimin yaptığı e, girişimler bunlar.
Peki verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler. Dediğimiz gibi koronavirüsle mücadele kapsamında özellikle E, hasta yakınları gerçekten e, hasta yakınları yakınlarına ulaşmak için, ailelerinden bireylere ulaşmak için zor zamanlar yaşayabiliyorlar ve e, bu tarz notlar da hocamızın da daha demin belirttiği gibi aralıklarla oluyor. Göz e, doldurucu notlar oluyor bunlar genellikle ve e, bu notta yani kırk bir yaşındaki müzisyenin yüksek ateş ve öksürük nedeniyle hastaneye kaldırılmıştı ve koronavirüs testi de pozitif çıktı. Eşim meraktan ölmüştür. Servise çıkacağımı arayıp söylerseniz ömür boyu duacı, duacınız olurum. İşte böyle bir not bırakıldı ve Yalım Hoca da o notu okuyan doktordu. Eşine ardından bu notu ilettiler ve şu anda da hastanın, kırk bir yaşındaki müzisyenin hastaneden yoğun bakımdan çıkarıldığını da sizlere canlı yayında aktarmış olduk.